Vallahi biz mutlu değiliz. En güzel, en mutlu ülke Norveç. Huzurlu bir ülke. Huzur arıyorsanız Norveç'te arayacaksınız. Türkiye'de biz huzurlu değiliz ki. Hangi konuda huzurlu olalım ki? Türkiye'miz güzel, Türkiye'mizi seviyoruz. Hayır, Türkiye'mizi seviyoruz. Türkiye'yi seviyoruz. Bu bir gerçek. Ama şunu söyleyeyim. Ama şimdi şöyle söyleyeyim şimdi tamam Türkiye'miz dört mevsim yaşayan tek bir ülke Türkiye. Geçen gün biz maşallah dört mevsimi tam 5 dakikada yaşadık ya. Yani o konuda güzel. Ama ki ekonomiye geldiğin takdirde yok. Geçim abi çok zor. Aşırı şekilde zor.
Ya demin başta dedim ki kişiye göre mutlu olan da var, mutsuz olan da var. Bütçesine göre şimdi ben mutlu muyum? Şükür Allah'a ben kendi şeyime göre mutluyum.
Ama diyorsunuz çevremizde.
Ya çevremizde mutsuz olan da var. Yani öyle bir şey ki parası olup mutlu olamayan da var.
Evet.
Yani şahit olduklarım var, yok değil yani. Yani işte diyorum kişiye göre değişiyor. Şimdi ben kendime göre şükür diyorum. Ben mutluyum diyorum. Ha gidişat iyi mi? Yani kim gelse böyle olur. Şimdi şu anki durum 90'lı yıllara benzetiyorum. Benzinin mazotu sorarsan niye? 90'larda 2,5 liraydı. Şimdi bizim 200 lira oldu 20 lira. Yani öyle hesaplıyorum. O mantık düşünüyorum ben.
Hocam.
25-23 oldu mazot.
Evet maalesef.
2 lira 35 kuruş oldu öyle düşünüyorum. Yani 90'lı yılların hesabına geldik yani. Ha geçiniyor muyuz? Kişiye göre diyorum. Geçinemeyen de var, geçinen de var.
Peki kardeşim dünyada kaç tane ülke var ki? <laughs> Ben sana sorayım. Dünyada kaç tane ülke var ki? Dünyada topu topu zaten bildiğim kadarıyla 150 mi 170 ülke mi var? Son sıralardayız. Daha bunun nesini söyleyeyim ben? Odur artık her şey ortada. Ya bugün bir Sedat Peker'in adamlar bir tane iddiasını çürütemediler ya. Bu Cumhurbaşkanı yardımcısı adamın arabasına nasıl biner ya? Yani insanın aklına artık kötü kötü şeyler geliyor. Bir Süleyman Soylu'ya İçişleri Bakanı kalkıp dedi ki, kendisi söyledi ya. Senin ayda 10 bin dolar verdiğin siyasetçi kim? Ya kardeşim bunu sen söylüyorsun. O zaman açıkla. Niye açıklamıyorsun? Yani bu düzen bozulmuş artık. Atatürk'ün bir lafı vardı. Köylü milletin efendisidir. Kardeşim biz 7 dünyada kendi kendine yedi tarımda, hayvancılıkta kendi kendine yeten 7 ülkeden biriydik.
7 ülkeden biriydik. Çiftçiyi öldürdüler. Tarımı öldürdüler.
Ya vallahi Türkiye şu sıralar hiç mutlu değil. O kadarını söyleyeyim yani. Çünkü mutlu olan bir insan belli olur. Şuradan şu merdivenleri çıkarken bile bir bak. Yani iki kişinin yüzü gülmez yani. Üç kişinin yüzü gülmez. Mutlu olan insan gülümser, yüzü güleç olur. Ama bizim milletler hep düşünceli, hep hani ay sonu getirmenin peşinde yani. Düşünce, düşünce, düşünce. Yani şimdi ben günlük 16 milyon 15 lira yol parası veriyorum. Aylık 300-400 milyon yol parası gidiyor. Asgari ücretten hesapladığımız zaman
Değiliz. Kimsenin yüzü gülmüyor ki. Kim mutlu ki? Siz mutlu musunuz? Hiç kimse mutlu değil. Ben yani kimse, milletin yüzü gülmüyor, anlıyor musun? Halkın yüzü gülmüyor. Gereksiz gereksiz şeyler yapılıyor. Halk için bir şey yapılmıyor hani. Herkes yine ekmeğe muhtaç. Ya bir kilo soğan kaç para biliyor musunuz? 8 TL olmuş. Patates 8 TL. Bir şey alamıyoruz. İnan ki bir şey alamıyoruz yani. Halk mutlu değil. Halk çok mutsuz.
Vallahi ben çok mutsuzum. Hiç gerisini bilmiyorum. Halimiz perişan, bu kadar.
Vallahi mutluyuz hocam. Yani başa baş böyle sorular sorulduğu vakit herkes mutsuz diyor. Mutlu bir ülkeyiz yani. O hikaye onlar. Ya sen mutluluktan ne anladığına bağlı. İnsan eve gider bir de bir çay içer mutlu olur. Kimisi Starbucks'a gidiyor 100 lira kafeye veriyor gene mutlu olmuyor. İnsan biz mutlu bir ülkeyiz ya onu geçsinler bir kere.
Ya küllü mü yalan kardeşim ya? Küllü mü yalan? Var mı böyle bir şey ya? Hani evleri görüyor musun ya? Bugün ev kirası başını almış gidiyor. Bundan 3 ay önce ev kiraları 1 lira 1,5 liraydı. Şu anda 4 milyar, 5 milyar, 6 milyar 2 artı 1 ya, o da asansörsüz, dapusuz, toprak yapılı. Dün Beylikdüzü'ndeydim. İnanın 350 liraya satılan daireler 1 trilyon, 1 trilyon 200, 1 trilyon 300 liraya gidiyor. Neden? Afgan gelmiş parayı bastırıyor alıyor. Afgan gelmiş. Neyse 250 lira işte yatırım yapan otomatikmen vatandaşlık diyor. Ya böyle bir saçma bir şey olur mu? Eğer sen bunu yapacaksan diyeceksin ki sen 1 trilyon 200 liraya ev alıyorsan 350 liraya da devletimize bağışta bulunacaksın. Ondan sonra sana vatandaşlık verim demesi lazım.
O zaman bu şartlarda mutlu olmamız zor mu diyorsunuz?
Yok yok yok, ben iç savaş çıkar diye korkuyorum. Yok, mümkün değil. Mümkün değil. Halk patladı patlayacak, az kaldı, ramak kaldı. Ama umudumuzu yitirmeyeceğiz. Her şey güzel olacak Allah'ın izniyle.